Gayrimenkul TV olarak bugün Beylikdüzü Kavaklı Mahallesi'ndeyiz. Kavaklı Mahallemizin hemen girişinde bulunan bu arsanın en önemli özelliği bulvara cephe olması ve kot farkının olması. Kavaklı Mahallesi'nde bulvar cepheli olan bu arsadaki ticariler size hem yüksek kazanç sağlayacak hem de merkezi bir noktada olduğu için her zaman kazancınıza kazanç katabilirsiniz. Beylikdüzü İstanbul'da yeşil alanların bol olduğu alanlardan birisi. Kişi başına düşen yeşil alan miktarının yüksek olduğu ilçe olan Beylikdüzü'nde Kavaklı Mahallesi'nde bu özel arsayı sizler için hazırlıyoruz. Ve doğallığını hiç kaybetmeyen mahallelerinden biri olan Kavaklı Mahallesi'ndeki ticari konut arsamız sizler için bölgenin en güzel arsa ve arazilerini buluyor, sizlere uygun hale getiriyor. Size sadece arsa sahibiyle oturup pazarlığınızı yapıp sonuçlandırmak kalıyor. Geri kalan tüm işlemi biz hallediyoruz. Gayrimenkul.tv. Doğru bilgi, doğru karar. Doğru kararlar için bizleri takip etmeyi unutmayın.